Hayırdır? Hangi rüzgar attı seni buraya? Gene villa peşine mi düştün gece gece?
Yok. Bu sefer onun için gelmedim.
Ya niye geldin?
Eski bir dostu ziyaret edeyim dedim. Ne de olsa hepimiz insanız. Mazi bizi de alıp bir yerlere götürüyor. Değil mi?
Sen boşuna gelmezsin Şeref Efendi. Ben bu gelişleri iyi bilirim. Korkmuşsun sen. Korkup saklanacak bir yer arıyorsun.
Korkacak çok şey var Topal. Kaybedecek de çok şey var.
İnsan insanlığını kaybettikten sonra neye yarar?
<laughs> Ya Topal, bırak böyle süslü püslü şair gibi konuşmayı. Şu karanlık izbe yerde ne işin var? Ha? Gel aşağıda mis gibi kasabamız var.
Sen onu bunu bırak da lafı söyleyeceğin yere git.
Bak ben senin iyiliğin için konuşuyorum. Gel bizim otele sana bir oda vereyim. Yanına 3-5 tane de güvendiğin delikanlıyı al. Ortam çok kötü. İnsan kime güveneceğini bilmiyor. Gel benim koruma müdürüm ol, sana iyi de para veririm.
Ben dedim. Korkudan geldin dedim. Senin gibi korkaklığa hep önüne sürecek bir adam ararlar. Ben o işi yıllar evvel yaptım. Müdür falan da demedi kimse. Arkadaş için kendimizi feda ettik. Geriye bir tek şu topal bacak kaldı. Ben bu saatten sonra senin için hiçbir kurşunun önüne atlamam Şeref.